Fark yaratanlara merhaba. Merhaba yeni güne, gülen yüze, şavkıyan güneşe, merhaba. Tükenmeyen umuda, yepyeni ufuklara, merhaba. Merhaba çaresizliğe çare olanlara. Toplum ve insanlık yararına hesapsız ve çıkarsız adanmış güzel yürekli insanlara merhaba. Yaşama anlamlı izler bırakmayı hayatın anlamı sayanlara merhaba. Zamanı kendini tüketmeye değil, fayda üretmeye ayıranlara merhaba. En umarsız durumlarda bile yılmayan, azimle yeni ufuklar açanlara, her zaman umut vardır şiarıyla gönülleri kazanan, fark yaratanlara merhaba. 17 Kasım 2024 Servet Ertaş.